Üçüncü takımın modeli geliyor Çiğdem.
Saçımı da yap, makyajı da, tokamı da tak, tacımı da. Herkes dönüp bana baksın, güzelleştir daha daha. Kuaförüm sensin, sensin, kuaförüm sensin.
Ayna kapansın ve Çiğdem kendine baksın.
Gülme.
Sinirim bozuldu.
Sinirim mi? Evet.
Nasıl buldunuz? Belki de sonuncu gün. Evet, sonunda istediğim oldu diyor musunuz?
Keşke diyebilseydim. Keşke diyebilseydim.
Desen şaşardık zaten.
Peki nedir bu sefer olmayan? Sonuçta sizin istediğiniz saç modelini yapmaya çalıştılar.
Evet.
Ve makyajı.
Kirpik yok gözümde. Kirpik, takma kirpikler yok.
Emel neden kirpik takmadın?
Ruj. Evet, ruj yok dudağımda.
Neden Emel?
Yetiştirilemedi. Evet, ruj yok.
Yani
Kirpik yok.
Emel Hanım, yani Nuray Hanım size bir sitem
bugün de ona taktık.
Yetiştirilemedi mi yoksa siz mi müsaade etmediniz acaba?
ediyor, siz gülüyorsunuz ya.
Aslında ruja ben müsaade etmedim.
Çünkü ben öyle bir şey gördüm. Müsaade etmediniz.
Ruja ben müsaade etmedim biraz, evet. Yani o kadar ters davrandı ki yaptırtmak istemedim, sürdürtmek istemedim.
Öyle mi?
Evet.
Özge Hanım, kesinlikle biz oturan danışanımızı ya da müşterimizi bir şekilde mutlu etmek zorundayız. Memnun ederek oturtmak zorundayız. Ama eğer ki ben yukarı bak farını süreceğim dediğimde sağa sola gözünü kırpıştırırsa, yani sonuçta ben de hani insanüstü doğaüstü güçlerim yok. Bekleyecek, kırpıştırmayacak gözünü ve ben süreceğim. Rujunu sürecektim, vaktimin az oldu. Resmen sabote etti benim zamanımı, öyle düşünüyorum.
Size gelenlere böyle mi diyorsunuz? Yukarı bak, böyle mi diyorsunuz gelen insanlara?
Kesin sizin gibisi bana gelmedi diyebilirim. Umarım da bundan sonra gelmez.
Yani bu konuda şöyle bir açıklama getireyim. Gerçekten çok zor bir müşterisiniz. Yani dışarıda olsanız ben gerçekten sizi salonumdan belki de kovardım yani o derece.
Oh, oh.
Hadi bana yaptınız. Hadi bana yaptınız. Yani benden çünkü memnun değilsiniz ya. Dün Emel arkadaşımın makyajını gayet güzel beğenip 4 verdiniz yani. Ama saç yaparken bile kafanız sağa sola oynarken makyaj ki daha dikkat isteyen bir iş. Sonuçta gözünüze çalışıyor. Yani yine kiprikler oynuyor. Yukarı bak diyor arkadaşım sana. Ben oradan izliyorum. Yani çok böyle gerilerek yapılan bir makyaj oldu. Aynı şekilde beni de çok germişsin.
Özge Hanım, bildiğiniz yani 10 yaşındaki çocuk oturmuş sanki. Ne desem itiraz ediyor. Bırak seni istediğim modele dönüştüreceğim.
Yapacağım bunu, daha da siyahlaştır. Yani aklımda bir sürü fikir vardı. Daha da koyulaştıracaktım o farı, kirpikler takacaktım. Şeftali, ruju süreceğim, yapıyor.
Evet, o kadar gergindiniz ki olumsuz enerjiniz geçti ki artık isteksiz isteksiz bir an önce bitse dediniz.
Aa, bebek gibi. Aa. Ben masaya geldiğimde dedim ki Nuray'la tartıştınız. Dedim ki tamam onu unutun, biz yeni bir sayfa açıyoruz.
Evet. Evet.
Ben size güzel enerji vereceğim dedim.
Evet.
Şunu yine çevirdik değil mi?
Evet, çok güzel enerji, harika. Evet.
Ama siz bilmiyorum, çok enteresan bir insansınız.
Evet.
Dilerim mutlu olursunuz.
Ben söz alabilir miyim?
Buyurun.
Nuray Hanım.
Bir de bir şeye açıklık getirebilir miyim Özge Hanım bu arada? Size resmi gösterdiğim zaman ben o resimde o ara yanlış kelime de kullanmış olabilirim. Nebahat Çehre'nin saçının yapılmasını ve makyajı, oradaki makyajı istediğimde aslında resimdeki Kim Kardashian ama ben sadece saçının toplama şekli Nebahat Çehre gibi dediğimde burada kıyamet kahkahalar koptu.
Hı hı. Gibi olduğu için.
Arkadaşlarımız güldüler. Ben bunu da düzeltmek istiyorum bu arada.
Tamam. Düzeldi. Buyurun.
Seni buna Nebahat Çehre diye getirmiş.
Sen mi demiştin sen Nebahat Çehre'ye benziyorsun diye? Sen mi demiştin?
Hayır.
Kimdi? Biri dedi bunu, ben hatırlıyorum.
Kendi kuaförü. Bari Nebahat Çehre'ye getirseymiş. Bir de diyor ki benzediğim birisini getirdim. <laughs> Nebahat Çehre diyor. Fotoğraftaki Kim Kardashian.
<laughs> Çok ayıp.
Nuray Hanım şöyle bir şey demişti. Bence ne? Tecrübe değil, yetenek lazım. Bence tecrübe burada. Biz çünkü çok seneni verdiğin zaman her türlü müşteriyi görüyorsun. Her türlü çeşitleri görüyorsun. Her müşteriye, her böyle herkes uysal olacak diye, her müşteri uysal olacak diye bir şey değil. Bu tecrübeyle oluyor işte.
Günlük hayatta
Öğreniyorsun, ona göre davranıyorsun. Siz hiç modelinize göre davranmadınız.
tecrübeyle değil, yani 5 senelik çalışma zamanı içerisinde bana bu tür müşteriler elbette ki denk geldi.
Ben bak beşi vurgulamadım. Bak ben beşi vurgulamadım. Tecrübeyi.
Bir tek Çiğdem Hanım değil ama inanın ki burada belki de çalışma atmosferiyle alakalı bir durum. Ve Çiğdem Hanım gerçekten çok zor beğeniyor.
Tamam.
Ayrıyeten buna ek olarak da saç çok sert, kısa bir saç, toplamada zorluk çekiyorum, hakim olamıyorum saça, onun gerginliği var.
O zor.
Ama bir de o beni geriyor. Olmuyor yani.
Ama işte şu an
Ne o mutlu oluyor, finalde biz de mutsuz oluyoruz dolayısıyla yani.
salonunuzda dışarıda müşteri seçemiyorsunuz değil mi? Her an herkes gelebilir.
Efendim? Tabii ki seçmiyoruz.
Şu an sizi izliyor.
Ama yeri geldiğinde seçme hakkımız da var aslında.
Belki bu bayanın huyunda olan dışarıda da vardır.
Biz de layıkıyla 5 gün tamamladık ve yaptık.
Yani.
Asla makyajını yarım bırakmadık.
Yok.
Bugün son
Ama hep kavga ettiniz. Hep bir tartışma.
Evet, kesinlikle.
voleyi vurdu ve makyajı
Evet,
Hep bir kavga ettiniz.
tamamlatmadı.
sayenizde hep huysuz dediğiniz için eminim herkes şu anda beni huysuz olarak görüyordur.
Ama öylesiniz Çiğdem Hanım.
Huysuzsunuz Çiğdem Hanım.
Evet, hiç de öyle
Asıl
Ya biraz
değilim,
sizin
suyuna gidebilirdiniz.
katılmıyorum.
sayenizde beni ekranda izleyen müşterilerim, yani sevenlerim beni hep böyle huysuz bir kuaför. Aslında öyle değilim. Ben genelde o koltuğa oturan veya salonuma gelen bütün müşterileri güler yüzle karşılıyorum. Ama siz geldiğinizde yani tebessüm bile edemiyorum. Sizi görür görmez Böyle bir geriliyorum yani.
Ben de tam tersini söylüyorum.
İşte hep bir gün öncenin etkisinde kaldım.
Elektriğimiz öyle.
Beni de insanlar o şekilde.
Demek ki elektriğiniz uyuşmadı Çiğdem Hanım
Evet,
Şimdi bir
sizinle.
belki de.
müşteri seçici olabilir, bir müşteri zor şeyleri seviyor olabilir.
Öyle diyorum yani.
Ancak sizinki öyle bir şey değil, siz inatlaşıyorsunuz. Siz bizimle inatlaşırsanız biz işimizi zaten yapamayız. Ne bekliyorsunuz bizden mesela?
Yani emin olun ki az önce hani ben böyle bir müşteri istemezdim. Ben de böyle bir kuaför istemezdim. Böyle bir kuaföre gitmek istemezdim yani.
Sizin tercihiniz.
Siz şey yaptınız, inadı inatla kırmaya çalıştınız ama inat inatla kırılmadı.
Ve Öncü Bey çok güzel bir şey söyledi. Evet.
İnatla kırmadık, inatla aksine onu kendi tarafımıza çekmeye çalıştık. Her türlü yumuşak davrandık, sabırlı davrandık.
Hep yani Nuray, siz biraz yumuşaksınız. Nuray Hanım'ın yapısı da oturma çekme
Evet, ben çok sabırlıyımdır. Yani beni bile çileden çıkardıysa
Çünkü Öncü Bey, şuna cevap verebilir miyim?
sert olduğu için hep bir gün öncede kaldınız.
Çünkü sürekli bana alttan laf sokuyor. Çünkü her yaptığım hareketi eleştiriyor.
Duymayın, duymayın.
Aman toka girdi, aman sprey kullanma.
Duymayıp başka bir şey yapın. Konuyu değiştirin. Başka bir şey.
Tamam da elimden geleni yapıyorum ama müsaade edin, ben de kadınım yani.
Bugün çok güzel görünüyorsunuz.
Benim de sinirlerim duygusalım.
Hayır, damardan girin, damardan.
Ben de onun kadar narin bir kadınım. Kusura bakmayın yani. Ben de geriliyorum.
İşte bayanlar neden bayan kuaförü işte bazen seçmiyor biliyor musun?
Ve özellikle de yaptığını düşünüyorum yani.
Yani bu muhabbete yine döndük de işte hep böyle oluyor.
Oraya gelecektim Öncü Bey. Evet.
Ama biz erkekler böyle bayana hep
Evet. Evet.
oynayamıyorum diyorsun.
alttan almayı iyi biliyoruz. Yani onun damarına girmeyi de iyi biliyoruz. Bu yüzden aslında erkek seçiyorlar
Vallahi kusura
Kesinlikle
bence.
bakmayın. Şöyle bir şey söyleyeceğim.
hayır.
Ben yani şunu söyleyeceğim artık. Ben oynayamıyorum. Ben duygum neyse ben onu yani dile getiriyorum.
Oynama değil.
İçimde saklayamıyorum.
Geçen gün söylediğinizi hatırlayın Öncü Bey.
Böyle yani.
Dediniz ki böyle bir müşteri olsaydı ben de tahammül edemezdim.
Ya siz o kadar söylediniz ki ben tanımadım. Bak dün biraz daha iyi tanıdım. Bugün biraz daha.
Tamam, üçüncü gün bunu söylediniz.
Ya bir yolu varmış, yok bir suyu varmış. Yani o suyuna gidebilirdiniz.
Ama şu an 5. finalde mi bunu fark ettiniz? Bir suyu, rujunu sürdürmedi, farını sürdürmedi.
Ben niye söyleyeyim suyuna gideceğini? Sen bilmen lazım. Ben o zaman suyuna gittiğim sana tüyo veririm.
Çiğdem Hanım zor bir bayan. Evet, yapılmaz mı? Yapılır ama asla mutlu edilmez. Yani mutlu olmaz.
İsterseniz yorumlarla devam edelim.
Öncü Bey ne dedi az önce? Çiğdem Hanım gibi saçları zor olan dışarıdaki bayanlar ne yapsın dedi. Nasıl?
Zoru başarır Nuray. Zoru başarır.
Biraz mülayim olacaklar.
Evet, başar.
Size güveniyorum. Geldiklerinde, koltuğa oturduklarında size güveniyorum Nuray Hanım.
Deyip hayal kırıklığıyla kalkacaklar.
Size... Yo yo hayır, kesinlikle. Biraz motivasyon önemli kuaför içinde. Ama siz gelir gelmez ah olacak mı acaba? Bugün beni memnun edecek misiniz? Zaten siz bir ön yargıyla geliyorsunuz yani.
Yani ben açıkçası güzelliğimi kıskandığınızı düşünüyorum.
Oo. Kim Kardashian olan güzelliğinizi mi yoksa Nebahat Çehre mi?
Ay, acaba siz şöyle diyebilir miyiz? Şöyle diyebilir miyiz? Acaba siz bayan kuaför olarak beni kıskanıyor olabilir misiniz?
<laughs>
Oo. Acaba tam tersi olabilir mi?
Aa, buna gülerim işte.
Bak işte bayan, işte dışarıdaki bayanlar neden erkek seçiyor, bayanı seçmiyor? Bayandan kuaför olmaz neden diyorlar. Aslında bayanların bir şey yapıp...
Yani buna inanamıyorum.
Bakın çok dağıldı konu.
Şu an bunu dediğine inanamıyorum.
Lütfen yorumlara geri dönelim.
İnanamıyorum.
Öncü, sen yorum yapar mısın lütfen Çiğdem hakkında?
Bu az önceki konuyu mu devam edeyim?
Hayır, şu andaki haliyle ilgili.
Bir şey daha söyleyebilir miyim Özge Hanım? Programa ilk başladığımız zaman ben zaten nasıl ki gördüm, bayan istemiyorum dedim. Yani ben bayan kuaförlere karşıyım dedim ve yanılmadım da burada. Yani bayan kuaför
Çiğdem,
Evet çok çok.
Bence evet.
Yine haklı çıktım. Hani bir bayan kuaför olayım vardı ve bu yine tekrarlandı.
Bence. Vardı bak, o sende yerleşmiş bir algı. Kesinlikle sen o ön yargıyla geldin. Burada benim hakkımı yedin Çiğdem. Bu ön yargıyla geldin, bu koltuğa oturdun. Bunu düşünüyorum ben.
Evet, o koltuğa oturdum. Otururken de çok tedirgindim yani.
Beni de tedirgin ettin.
Evet, bütün hep tedirginliklerle.
Beni de tedirgin ettin.
Evet.
Buyurun arkadaşlar.
Buyurun Özlem.
Ben kendi modelime gelin makyajı yaparken de mesela far uygulaması yaptığımda taneleri şuralarına döküldü. Sonra gözünün içine girdi. Eliyle şu şekilde ovaladı ovaladı, o göz makyajı çöp oldu. Ama ben ne yaptım? Bir sabırla, bir titizlikle yani yapacağım, başaracağım dedim. O göz makyajını tekrardan silip sil baştan tekrar yaptım.
Tavır önemli.
Yani demek istediğim şu, suyuna gidilebilirdi eşimin dediği gibi. Ben orada mesela benim sabrım olmasaydı o olmuyor bilmem ne falan deseydim ben de bırakırdım.
Evet, evet, evet.
Özlem Hanım, eğer benim yerimde olsaydınız 5 dakika müsaade etmezdiniz bu duruma.
Evet, evet. İki tarafa da olumsuz enerji.
5 gündür bu bayanı makyajını ben yapmaya çalışıyorum. Çünkü asla müsaade etmiyor.
Bugün
Rujunu bile sürdürmüyor.
Ya geçen
Neyini anlamak istemiyorsunuz?
zaten rujunu sürdürmemiş hali şu an oradaki makyaja daha çok benziyor.
Fark etmez, rujlu halini görmeden böyle bir yorum yapamazsın. Saçma olur.
çarşamba günü müydü?
Yok, şu an daha çok benziyor.
Ama hakkını yemeyin.
Saçma olur.
Hakkını yemeyin. Çarşamba günü.
Rujunu bile sürdürmedi. Yani ne bekliyorsunuz?
Hakkını yemeyin. Hakkını yemeyin. Çarşamba günü müydü? Sadece makyajı beğendiği için 4 verdi ve biz burada hepimiz şoka girdik.
Kesinlikle.
Hakkını yemeyin.
Tamam, teşekkür ediyorum. Çünkü yüzüne uygun makyajı ona keşfetmesini sağladım.
İşte bak demek ki yapabilmişsiniz. Yok 5 bir haftadır yapmıyorum dedin ya.
Hı hı.
Demek ki yapabilmişsin.
Hayır, benimle bir Çiğdem Hanım'ın genelde bir sorunu yok zaten.
Bence biraz sizin iletişiminiz de
Makyajla öyle değil mi?
Evet, kesinlikle.
uymadı.
Hayır, ben şöyle bir şey sormak istiyorum. Peki bu saçın neyini beğenmediniz Çiğdem Hanım? Neden olmadı?
Yani tam yapamamışsınız gibi geldi bana. Birebir oradaki saça benzetemedim.
Neyi tam olmadı? Şöyle bir dönüp bakar mısın? Neyi tam olmadı mesela?
Yok, getirdiğiniz modele.
Nereye? Ha.
Sadece topuzu biraz yüksek olmamış.
Yani evet.
Biraz o olmamış. Ben
Biraz tokaları
Bence sadece
O kısalıkta bir saçla emin ol ki Ferit Bey, emin olun ki daha tepeye ön tarafa alsaydım bu arkadaki saçlar da
görünüyor. Tokalar. Nuray Hanım.
Hayır, taraması falan güzel.
dökülecekti enseye. Yani saç
Evet,
Yani toplaması
kısa, daha yüksek olamazdı.
topuzun yeri yanlış.
hayır. Daha güzel olabilirdi de.
bence
Çiğdem Hanım, ben size orada katılıyorum yani siz çok fazla yoruyorsunuz. Gerçekten çok yordunuz. Yani biraz daha kuaförü bıraksaydınız onu başarabilirdi bence.
Evet, topuzun yeri yanlış ve bir de o tokaların gözükmesi çok yanlış.
Yani genel olarak tarama zaten çok güzel.
yok, topuzun yeri değil de
Tokalar gözüküyor ve topuz biraz
Hayır hayır. Topuz küçük
resimdeki model prenses,
yukarıda geldi.
olduğu için biraz böyle daha önde durması gerekiyor yani. Onu
o ayrı.
Ama işte sorun da orada Selam Bey, saç
kastediyor Çiğdem Hanım. Yok. Zaten saç ve
Selam.
kısa.
makyajda ben şu anda bir kusur görmüyorum.
Prenses sarayı.
Çiğdem Hanım sadece koltuğa oturduğunda problem yaşadığı için Beğeneceği varsa da hani beğenmemek gibi tepki veriyor. Aslında saçı ve makyajı hemen hemen istediği gibi oldu. Ben tebrik ediyorum sizi.
Teşekkür ederiz.
Topuzu küçük ama şu anda
Teşekkür ederiz.
Topuzun küçük
topuzu çok
Yani saçınız adil konuştuğunuz için teşekkür ederiz.
olması saçın kısa olmasından kaynaklı. Yani saçın kısa olmasından kaynaklı topuzun küçük olması.
Gerçekten.
Biraz daha uzun olsa aynı topuzu yapabileceğini düşünüyorum.
Ya belki biraz daha krepeyle biraz daha şey yapabilirdi de
Selami,
Ama zaten bir gerginlik varken onu düşünme şansının olabileceğini düşünmüyorum.
yoğunlaştırabilirdi ama işte ben tam olarak ben de öyle söylüyorum. Yani biraz daha rahat bıraksaydınız biraz daha onu büyük yapabilirdi aslında. Ama genel olarak baktığınızda topuzun küçüklüğünün dışında çok benziyor yani.
bence siz bir yeri mi görmediniz, ben mi yanıldım? Şimdi modelde direkt düz sarılmış balerin tarzında.
Prenses.
Burada biraz daha prenses değil mi? Daha böyle çevirip getirmiş. Resimde bak direkt böyle duruyor. Özlem'in gelin başına yaptığım gibi duruyor.
Anlıyorum. Ben topuzun olması gerektiği şeklini biliyorum.
Çünkü neden Öncü Bey?
Ama zaten saçı topladığında burada şu kadarcık bir saç kalmış zaten.
Normalde küçük bir sünger koyulup
Evet, çok
Evet.
Yapabileceği buydu sadece.
Evet.
Onu demeye çalışıyorum.
Çünkü katlı bir kesim olduğu için zaten tepede topladığım için arkadaki saçlar çok ufak kaldı.
katlı kesim.
Onları ön tarafa alamazdım.
Arka en dip saç 5 santimdi.
Dolayısıyla doladım yani.
Ben hatta nasıl toparlayacak dedim.
İşte o, ben de onu söylüyorum. Biz de onu fark ettik ama saçın kısa olduğunu da bildiğimiz için şey yapıyoruz.
Yani
Sadece tek
Ha, sen kısa olduğunu
Nuray Hanım,
kusuru
bilebiliyorsun yani. Yani o perçemlerin kısa olduğunu bilmedim, bunu bildin.
biliyorum, yapabiliyoruz orada.
Helal olsun sana.
Bununla ince ince yapabiliyoruz. Nasıl yapılacağını da gösterdim.
Herkes aynı anda konuşmasın lütfen. Yavaş yavaş, teker teker.
Bence Ferit Bey o saçı fırçayla yapabilirdin herhalde sen, değil mi?
Evet.
Çünkü kısayı uzatıyorsun sen fırçayla.
Yapardım.
Yapıp çevirirdin bence.
Ya sen o saça kaynak yapıyorsun da o perçeme fırça çekemiyor musun ya? Çok enteresan geliyor bana.
Ya şimdi konumuz aslında Çiğdem
Evet.
Çiğdem Hanım bir şey söyledi.
Hanımken bence bu saçı konuşalım diye düşünüyorum.
Evet.
Evet.
Evet evet. Çiğdem Hanım
Özge Hanımcığım, siz bir bayansınız, Çiğdem Hanım da bir bayan ve bizler de bayan kuaförüz ve binlerce bayanla sohbet ediyoruz. Kadın psikolojisinde bu genellikle var. Yani sevmedikleri bir durum olduğunda hep bir şeyler aksi gidiyor. Aslında istedikleri saç olsa da olmamış gibi tavır sergiliyorlar.
Evet.
Yani Çiğdem Hanım'ı da anlıyorum burada.
bir şey söylediniz, onu tekrar edebilir misiniz?
yani saç kestirirken, kesimini yaparken Nuray Hanım, hatta yanlış hatırlıyorsam siz de söylemiştiniz.
Evet.
Gayet güzel, hani bir saç böyle detayıyla ayrılır, şekil alır. Ondan sonra Nuray Hanım aldığı gibi makası kırt kırt kesti. Yani ne kadar kesiyor, nasıl, ne kadar kısalıyor bakmadan şimdi sonucuna toplarken kısa oldu bilmem.
Siz hiç merak etmeyin, ben onun tasarımını yapmıştım zaten. Alıp direkt kıt kıt kesmedim. Onun bir stili var. Ben kendi stilime göre kestim o saçı.
Çiğdem Hanım çok güzel görünüyorsunuz yine de.
Kestiniz, evet. Teşekkür ederim.
Peki madem öyle buyurun.
Söz alabilir miyim? Bana söz vermediniz. Ben 4 gün boyunca size izlenimlerime baktığım zaman siz 4 gündür zaten çok mutsuzsunuz. Bence Nuray Hanım'la hiç ilgisi yok. Mutsuz olduğunuz için ve onu oradaki yazan şeyi ben konuşmadığım için. Bakın ona, bakın. Ben bütün sorumluluğu size veriyorum. İyi ki bize çıkmadınız kurada. Bu kadar.
Evet, artık puanlamaya geçebiliriz.
Teşekkür ederim.
Peki.
Bence yanlış düşünüyorsun.
Doğru bir yorum.
Artık puanlamaya geçebiliriz. Çiğdem, Beşinci gündeyiz. Son gün. 3 numaralı takıma eşlik ettin 5 gün boyunca. Senin kendi kuaförün ve makyözüne puanın kaç olur?
Ah. Ben öncelikle her şey için çok teşekkür ediyorum. Elinize emeğinize sağlık.
Teşekkür edebiliyormuş.
Size puanım sürpriz olmayacak 1 diyorum.
Peki.
Olmadı zaten. Sürpriz olmadı.
Hiç olmadı, şaşırmadı.
Bekliyorduk yani.
Çiğdem'in puanı 1. Sizler Emel ve Nuray için kaç puan vermek istiyorsanız lütfen önünüzdeki kartlara yazın.
Özge Hanım, ben daha öncesinde Can Bey'e bir cevap verebilir miyim? Biraz önceki söylediği konuyla alakalı.
Neyle alakalı buyurun.
Şimdi 5x4 diye bir izlenim vardır. Yani hanımefendinin veya bir müşterinin salona ilk girdiği an. Yani 20 saniye içerisinde baştan aşağı bakarsın ve bir analiz yaparsın. Ve şuna da inanmıyorum ben. Benim bir tarzım var, kafamda bunu tasarladım. Ben böyle kestim. Bu değil olay. Bir kesim tarzı vardır ve sistem üzerinden gider bu. Nuray Hanım saçı direkt aldı. İlk irtibadasın zaten. İlk izlenim. Yani Çiğdem Hanım da bırakacağın ilk izlenim çok önemlidir. İlk kez tanışıyorsun. Direkt aldın, cart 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 saçı kesmeye başladın ve orada zaten film koptu.
Aynen.
O günden sonra artık
Aynen.
Şimdi bu ilk günün olayını 4-5 gündür böyle devam mı ettiriyor diyorsunuz?
raydan çıktı olay.
Yani hiç mi arada beğendiği bir saç olmadı? Hiç mi biz ona güzel bir saç ve makyaj yapamadık yani?
Zaten güzel makyaj yaptığınızda 4 puan verdi. Ben şimdi sizin yapmış olduğunuz sanatı yargılamıyorum.
Sadece bir defa mı?
Şimdi arkadaşım salonum vardı yanlış hatırlamıyorsam. Öncü Bey, sizin de salonunuz var galiba.
Evet.
Biz bazen yeni müşteriler, onlara da örnek vereceğim zaten.
Nuray Hanım'ın da salonu var.
Yeni müşteriler salonumuza geldiği zaman merhaba fön olacaktı gibi bir şey söylüyor. Hemen çocuğa böyle yapıyoruz. Oğlum yıka, fön olacak. Kadın diyor ki Allah Allah, ben nereye geldim? Çocuk da yıkarken eğer bir orada bir huysuzluk başladı ya. Karşılamada başlayan huysuzluk yıkama yerinde devam ediyor. Yıkama yerinde devam ederken koltuğa yansıyor ve kadın çıldırdı.
Düz fönü bile beğenmiyor olabiliyor.
Sadece bir fönde.
Düz beğenmiyor olabiliyor.
Düz fönü bile beğenmiyor. Demek istediğim şey bu.
Savunsana kendini.
İlk irtibada zaten kadına ben
Neyini savunacağım acaba?
Gider ayak savun.
merhaba dedikten sonra bile sanki bir şeymiş gibi, al oğlum sen bunu yıka dermiş
Gider ayak savun.
Evet.
gibi şey yapınca kadın ince ruhlu ya. Hani daha bir şey bekliyor. İlgili alakalı bir durum bekliyor. İlk irtibada zaten sen cart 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 saça girince bir anda, bir de zaten önceden de kadın kuaförlere karşı bir yaşamış olduğu bir durum vardı.
Ön yargılıydı.
Ondan dolayı ön yargısı patladı. O günden devam ediyor bence bu
Kırılamadı.
Sizin kırılmaz bu yaştan bu
huysuzluk.
Beni anladığınız için çok teşekkür ediyorum size ayrıca.
saatten sonra.
Ben teşekkür ederim.
Peki puanlarınızı yazdınız mı?
Keşke Selami Bey, ben son olarak bunu diyorum. Yani keşke zamanı geri sardırabilseydik de Çiğdem Hanım sizin modeliniz olsaydı.
Belli olmaz ileride belki de.
Ben bilmiyorum yani. Acaba nasıl bir model kuaför ilişkisi olurdu aranızda?
Ben çok isterdim.
Ya biz burada modellerimizi kendimiz seçmedik. Özge Hanım kendisi seçti ve o yönlendirdi.
Bence ben kendimi seçtik demiyorum. Keşke olabilseydi. O zaman ben sizin de ruh halinizi çok merak ediyorum yani. Nasıl bir ruh hali olurdu acaba? Çünkü ben şu anda yani Berbat bir durumdayım yani. Çok negatifim şu anda.
Bence çok olumlu olurdu diye düşünüyorum.
Çok negatifim Çiğdem Hanım.
Yani Selam Bey çok çünkü modeline karşı kibar, saygılı ve işini bilen.
Bence siz onu da 2 günde çıldırtırsınız da bakmayın şimdi. Onu da çıldırtırsınız 2 günde. Onu düşünüyorum yani.
Evet, puanlarınızı verdiyseniz.
Verdim.
Tabii makyajı da beğendim.
Saç kısa. Bizim de
Makyajla zaten kavga etti sürekli.
onlar da bizim saçımızdan kesmişti perçem için.
Tabii yani.
Kısa ama kesmişti, benzemiyordu.
Hı hı. Deli bile şu an mutsuz. Bir veriyorken ben zaten 2 puan veremem ki.
Çiğdem, seni bekleme odasına alalım.
Tamam. Teşekkürler.
İki makas at, bir de tarak, güzelliğime güzellik kat. Rujumu da sür, farımı da, saçımı da yap, makyajı da. Kuaförüm sensin, sensin, kuaförüm sensin.